Merhaba, bu derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Bugün em, rotamızda çok önemli bir şair var, Tevfik Fikret.
Evet, Fikret deyince akla ilk gelen genelde Servet-i Fünun'un oluyor tabii.
Aynen öyle. Hani o daha içe dönük, Rübab-ı Şikeste dönemi falan, bilirsin sanat için sanat anlayışı.
Kendi içine kapandığı, hayallere daldığı bir dönem.
Ama sonra bin dokuz yüz sekizde Meşrutiyet ilan edilince işler değişiyor. Fikret'te müthiş bir dönüşüm yaşanıyor.
Kesinlikle. O bireysel şair gidiyor, yerine toplumu, insanlığı düşünen, idealler peşinde koşan biri geliyor.
İşte bu dönüşümün belki de en çarpıcı, en net ifadesi bugünkü konumuz. Haluk'un Amentüsü. Çok iddialı bir metin.
Gerçekten de öyle.
Bu sohbetimizde de işte bu Haluk'un Amentüsü şiirine odaklanacağız. Yani neden bu kadar önemli bu şiir? Çünkü Fikret, bildiğimiz o klasik İslami amentü var ya,
Evet, iman esasları.
işte ona adeta kafa tutuyor. Onun yerine yepyeni bir inanç bildirgesi koyuyor ortaya. Merkezde artık bildiğimiz şeyler değil, insan var, akıl var, bilim var, ilerleme var.
Tamamen farklı bir paradigma sunuyor aslında.
Tabii o dönemin atmosferini de unutmamak lazım. bin dokuz yüz sekiz sonrası hani din, vatan, milliyetçilik gibi fikirler yeniden güçleniyor.
Evet, Mehmet Akif gibi isimler bu fikirlerin güçlü savunucuları.
Fikret ise tam tersi bir istikamette. İşte bu şiir o dönemin fikir akımlarına da bir cevap niteliğinde.
Bir nevi kendi manifestosu.
Elimizdeki incelemede zaten şiirin bu katmanlarını açığa çıkarıyor. Bizim amacımız ne peki? Seninle birlikte Fikret'in bu şiirde ne anlatmak istediğini, o insanlık ve ilerleme vizyonunu anlamaya çalışmak.
Geleneksel amentüyle Fikret'in bu yeni amentüsünü karşılaştırmak da önemli tabii.
Kesinlikle farkları görmek, dönemin şartlarını, şiirin dilini, Fikret'in o cesur tavrını anlamak istiyoruz. O zaman ne diyelim? Haydi başlayalım Fikret'in dünyasına, bu ilginç yolculuğa.
Başlayalım. Fikret'in bu dönüşümü gerçekten de çok dikkat çekici. Dediğin gibi Servet-i Fünun yıllarında çok daha farklı bir çizgidi. Kişisel dertler, hayaller, hatta Ömrü Muhayyel şiirinde tamamen hayali bir dünya kuruyor kendine. Gerçeklerden bir kaçış var sanki.
Evet, o dönem öyle.
Ama bin dokuz yüz sekizden sonra Fikret bambaşka. Hayalleri bile artık kişisel değil, tüm insanlık için kurulan toplumsal hayallere dönüşüyor. Haluk'un Amentüsü de tam olarak bu yeni Fikret'in, bu yeni vizyonun bir yansıması. Adeta bir beyanname gibi.
Peki o bin dokuz yüz sekiz sonrası ortam nasıldı? Biraz daha açabilir misin?
Şöyle, e, entelektüel olarak çok hareketli bir e, dönem. Tanzimat'ta da vardı tabii ama bin dokuz yüz sekiz sonrası din, vatan, millet gibi kavramlar çok daha güçlü bir şekilde tartışılıyor, savunuluyor. Mehmet Akif bu akımın en önemli temsilcilerinden biri.
İslamcılık akımı yani.
Evet, Fikret ise bu noktada tamamen ayrışıyor. Zaten Servet-i Fünun'un döneminden itibaren dini inancıyla arasında bir mesafe olduğu hissediliyor. Ona göre din, özellikle de dogmatikleşmiş haliyle hem Osmanlı'yı hem de dünyayı geri bırakıyor.
Yani ilerlemenin önünde bir engel olarak görüyor.
Aynen öyle. Bu yüzden de o dönemde güçlenen dini ve milliyetçi söylemlere karşı kendi alternatifini sunuyor. Akla, bilime dayalı yeni bir inanç sistemi öneriyor şiirleriyle. İşte Haluk'un Amentüsü bu çabanın en somut örneği.
Peki o karşı çıktığı geleneksel amentüyü kısaca hatırlayalım mı? Hani hepimizin bildiği
Tabii, İslam'ın temel iman esasları, Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak.
meleklerine, kitaplarına, Kur'an dahil, peygamberlerine,
Ahiret gününe, yani ölümden sonraki hayata, bir de kadere, yani hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine ve öldükten sonra dirilmeye inanmak. Bunlar temel direkler.
yüzyıllardır değişmeyen esaslar.
İşte Fikret, Haluk'un Amentüsü'nde bu esasları alıyor ve e, bilinçli olarak değiştiriyor, bazılarını ise tamamen reddediyor. Bu çok net.
Mesela neleri değiştiriyor?
Mesela Allah anlayışı. Geleneksel anlamda Allah demiyor. Onun yerine çok daha soyut, felsefi bir ifade kullanıyor. Bir kudret-i külliye var ulvi ve münezzeh, kutsi ve mualla diyor. Bu bildiğimiz kişisel tanrı anlayışından çok farklı.
Daha deistik bir yaklaşım gibi sanki.
Evet, öyle yorumlanabilir. Kur'an'a bakışı da farklı. Onu ilahi bir kitap olarak değil de fıtrattaki ezeli tekamülün, yani doğadaki sonsuz evrimin bir parçası olarak görüyor.
Yani dinleri de bir evrim süreci içinde mi değerlendiriyor?
Aynen öyle. Ama en keskin kopuşu belki de şu dizede görüyoruz. Şeytan da biziz, cin de, ne şeytan ne melek var. Burada melek ve şeytan inancını açıkça reddediyor.
Çok net bir tavır. Peki diğer esaslar, ahiret, kader?
Onlara hiç değinmiyor bile. Yani geleneksel amentünün yapısını temelden sarsıyor aslında.
İşte tam burada Fikret'in yıktıklarının yerine ne koyduğunu görüyoruz. O yeni amentünün yapı taşları neler peki?
Şöyle sıralayabiliriz. Birincisi ve en önemlisi insan. İnsanın kendi gücü, kendi potansiyeli. Merkeze insanı koyuyor.
İkincisi, sınırlar ötesi bir anlayış. Hani o meşhur dizesi, toprak vatanım, nevi beşer milletim. Dünya vatandaşlığı gibi bir şey.
Kesinlikle. Üçüncüsü, sürekli bir ilerleme, bir tekamül fikri. Fıtratta tekamül ezelidir diyor. Evren statik değil, dinamik.
Dördüncüsü, yol gösterici olarak akıl. Aklın, o büyük sahirin icazı önünde diyerek aklı neredeyse kutsuyor.
Beşincisi, hakkın ve adaletin er ya da geç zafere ulaşacağı inancı.
Zulmet sönecek, parlayacak hakkıdır aşan diyor.
Altıncısı özgürlük. Doğrudan söylemese de kollar ve boyunlar çözülüp derken bunu ima ediyor. Baskıların kalkması.
Ve yedinci, belki de kilit nokta, fen, yani bilim ve irfan. Kurtuluşun anahtarı olarak bilimi görüyor. Bir gün yapacak fen şu siyah toprağı altın, her şey olacak kudreti irfanla diyor.
Yani bilimin dünyayı cennete çevireceğine inanıyor.
İşte bütün bu yeni iman maddelerinin özeti, belki de şu dizede, dünya dönecek cennete insanla inandım. Bu geleneksel anlayışla taban tabana zıt.
Nasıl bir zıtlık bu? Biraz daha açalım mı?
Şöyle, geleneksel İslam anlayışında merkezde Allah vardır, ahiyet vardır. Bu dünya geçicidir, bir imtihan yeridir. Asıl hayat öteki dünyadadır ve mutluluk da oradadır. İnsanın kaderi de Allah'ın iradesine bağlıdır.
Evet, temel öğreti bu.
Fikret ise bu denklemi tamamen tersine çeviriyor. O bahsettiği soyut kudreti külliyeyi sanki dünyanın işlerine karışmayan, yüce ama biraz pasif bir güç gibi tasvir ediyor. Dünyayı cennete çevirme görevini ise tamamen insana veriyor.
Yani insanı aktif fail yapıyor.
Aynen. İnsanı yeryüzünün efendisi, hatta daha da ileri giderek tanrısı yapıyor adeta. Bak, Haluk'un defterinin sonundaki şu dizeler bu düşünceyi çok daha net, hatta radikal bir şekilde ortaya koyuyor. Takdis edin, beşer takdise müstahaktır, odur Rabbı hayruşşer, Rabbı mümkünat.
Vay canına! İyiliğin de kötülüğün de bütün imkanların da Rabbi insandır diyor yani. Bu gerçekten çok cüretkar bir ifade.
Hem de nasıl? İşte Fikret'in yeni amentüsünün vardığı nokta burası.
Bu insan merkezli vizyonda öne çıkan bazı temalar var. Mesela insanlar arası kardeşlik ve dünya birliği fikri. Çok vurguluyor bunu.
Evet, toprak vatanım, nev-i beşer milletim, insan insan olur ancak bunu izzanla inandım dizeleri mesela. Ya da o çok bilinen Ebnai beşer birbirinin kardeşi Hulya. Olsun ben o Hulya'ya da bin canla inandım dizesi.
Bu hülya meselesi ilginç. Hem hayal diyor hem de inanıyorum diyor.
İşte Fikret'in hem idealist hem de gerçekçi tarafı burada devreye giriyor. Bütün insanların kardeş olmasının zor bir hayal, bir hulya olduğunun farkında. Ama hemen ardından ekliyor. Olsun ben bu hayale bin canla inandım.
Neden bu kadar tutkuyla sarılıyor peki bu hayale?
Muhtemelen insanlık tarihinin o bitmek bilmeyen savaşlarından, çatışmalarından bıkmış, usanmış durumda. Tarihi Kadim şiirinde de bu kanlı tarihi çok sert eleştirmişti. İşte bu yüzden bu şiddete bir son verme umuduyla, bir hulya bile olsa bu evrensel kardeşlik fikrine sarılıyor.
Bu fikir bize biraz Yunus Emre'yi hatırlatıyor sanki. Yaratılanı hoş gör, yaradandan ötürü diyen Yunus'u.
Evet, güzel bir bağlantı. Yunus da bir birlikten bahsediyor.
Dünya benim rızkımdır, kavmi benim kavmim durur diyor. Ama arada önemli bir fark var. Yunus'un birlik anlayışı tasavvufa, vahdeti vücuda dayanıyor. Yani her şey zaten Allah'ın bir tecellisi. Birlik, metafizik bir gerçeklik.
Fikret'te ise durum farklı.
Fikret'in ideali daha dünyevi, daha hümanist bir temelden besleniyor. İnsanları Tanrı'da değil de ortak insanlıkta, akılda ve çatışmayı bitirme arzusunda birleştirmek istiyor. Yani metafizik bir temelden çok ahlaki ve akılcı bir çağrı yapıyor.
Anladım. Peki ikinci önemli tema, aklın zaferi, özellikle batıla karşı.
Evet, o da çok güçlü bir vurgu. Aklın o büyük sahirin icazı önünde batıl, geçecek yerlere hüsranla inandım diyor. Akıl burada adeta mucizeler yaratan bir sihirbaz gibi.
Batıl derken neyi kastediyor tam olarak? Din mi? Hurafeler mi?
Tam olarak neyi kastettiği yüzde yüz belli değil ama genel eğilimi e, eski inanışları, dogmaları, akıl dışı görünen her şeyi hedef aldığı yönünde. Bu Türk düşünce tarihinde de bir kırılma aslında. Eskiden akıl hep imanın gerisindeydi, hatta bazen küçümsenirdi.
Ama Tanzimat'ta değişiyor bu durum.
Evet, özellikle Şinasi ile birlikte akıl öne çıkıyor. Hani vahdeti zatına aklımca şehadet lazım diyordu ya Şinasi. Fikret'teki bu sarsılmaz akıl inancının kaynağı ise muhtemelen çağının bilimsel gelişmelerine duyduğu büyük bir hayranlık ve güven.
Evet, o güven çok net. Bilimin dünyayı cennete çevireceğine inanıyor. Bir gün yapacak fen şu siyah toprağı altın, her şey olacak kudreti irfanla, inandım. Bilim adeta yeni bir din gibi onun için.
Bilimi bu kadar yüceltme eğilimi aslında Tanzimat'tan beri var. Sadullah Paşa'nın on dokuzuncu asır şiiri mesela. Ama asıl ilginç olan Fikret'in bu noktadaki duruşunu Mehmet Akif'le karşılaştırmak.
Evet, en büyük rakibiyle. Ne açıdan ilginç?
İkisi de inanması güç belki ama bilime ve fene müthiş önem veriyor. Bu gerçekten çok çarpıcı. Fikret oğlunu Haluk'u fen okusun diye İskoçya'ya yolluyor.
Akif de ideal genci Asım'ı Almanya'ya göndermeyi hayal ediyor.
Aynen öyle. Hatta Akif, o zamanlar Batı'da yeni yeni konuşulan atom enerjisinin, maddenin kudret-i zerriyesi farkında ve bunun önemini vurguluyor Asım'a. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. İki zıt kutup gibi görünen Fikret ve Akif, bilimin gerekliliği konusunda tamamen hemfikir.
İnanılmaz. Peki nerede ayrılıyorlar?
Ayrıldıkları nokta, bilimin din ile ilişkisi.
Akif, İslam ile bilim arasında bir çelişki görmüyor, hatta bilimin Allah'ın ayetlerini anlamaya yardımcı olduğunu düşünüyor. Fikret ise tam tersine, dini ilerlemenin ve bilimin önünde bir engel olarak görüyor. Bütün fark burada.
Çok net bir ayrım. Bir diğer tema da hakkın kuvvete üstün geleceği inancıydı.
Evet, Fikret, tarihin hep kaba kuvvetle, güçle şekillendiğini, bunun da sürekli bir şiddet doğurduğunu söylüyor. Kan şiddeti, şiddet kanı besler diyor. Bu kısır döngüden çıkışın tek yolunun gücün değil, hakkın, yani adaletin egemen olması olduğunu savunuyor.
Buna da büyük bir umutla inanıyor anlaşılan.
Kesinlikle. O umudu da çok güçlü bir imgeyle ifade ediyor. Zulmet sönecek, parlayacak hakkı drahşan, birdenbire bir tabişi bürkanla inandım. Yani karanlık bitecek ve hak adeta bir volkan patlaması gibi parlak bir şekilde ortaya çıkacak diyor. Çok güçlü bir imge.
Son olarak bir de evrimsel ilerleme fikri vardı, değil mi? Fıtratta tekamül ezelidir ilkesi.
Evet, bu sadece biyolojik evrim değil. Fikret için daha geniş bir anlam taşıyor. Toplumsal, ahlaki, hatta dini bir tekamül. Bazı yorumculara göre dinler tarihini de bu tekamül çizgisine oturtuyor. Tevrat, İncil, Kur'an. Bu sıralama sanki Kur'an'ın da aşılabileceği, insanlığın yeni bir bilinç seviyesine ulaşabileceği fikrini ima ediyor.
Yani kendi amentüsünü bu yeni aşamanın bir ifadesi olarak mı görüyor?
Çok muhtemel. Fikret'in kendi yazdıklarıyla bu yeni dönemi başlattığını inandığı düşünülebilir.
Peki, bütün bu radikal içerik şiirin diline, üslubuna nasıl yansıyor? O Servet-i Fünun döneminin ağır, süslü dilinden farklı bir şey bekliyoruzdur herhalde.
Kesinlikle farklı. Fikret burada çok daha yalın, çok daha direkt bir dil kullanıyor. Belki de en belirgin üslup özelliği, şiirin tamamının tek bir redif üzerine, inandım redifi üzerine kurulu olması.
Evet, bu tekrar çok dikkat çekici.
Bu ısrarlı tekrar, sanki yeni bir inancın maddelerini tek tek sayıyormuş gibi her bir ilkeye özel bir vurgu katıyor. Ama Fikret'in ustalığı şu ki, bu tek düzeliğin içinde bile beyitlerin tonunu, ritmini ustaca değiştiriyor. Kelimeleri öyle bir yerleştiriyor ki vurgu tam istediği yere düşüyor. Mesela o Ebnai Beşer birbirinin kardeşi Hulya dizesindeki duraklama ve ünlem.
Evet, çok etkili orası. Hem bir kabulleniş hem bir meydan okuma var gibi.
Aynen öyle. Bir de konu ilkeler, temel inançlar olunca kısa, keskin, vecize gibi ifadelere yöneliyor Fikret. Şeytan da biziz, cin de. Fıtratta tekamül ezelidir. Kan şiddeti, şiddet kanı besler gibi. Bunlar hem akılda kalıcı hem de Fikret'in o kesin tavrını yansıtan ifadeler.
Yani daha çok kavramsal bir dil kullanıyor diyebilir miyiz?
Evet, konunun doğası gereği daha soyut, kavramsal bir dil hakim.
Ama Fikret bu soyutluğu bile somut imgelerle, mecazlarla desteklemekten geri durmuyor. Mesela zulmü anlatmak için kan diyor, sefalet için mezar diyor. Batıl inançların yok olmasını zulmetin sönmesi, özgürlüğü kolların ve boyunların çözülmesi, zalimlerin cezasını yumrukların zincir ile bağlanmasını, savaşı ise o korkunç insan eti yemek ifadesiyle anlatıyor.
Akif'in üslubuyla karşılaştırınca nasıl bir fark var?
Akif'in dili daha çok konuşma diline yakın, daha halka seslenen bir üslup. Fikret ise burada daha entelektüel, daha kişisel, kendine özgü, daha şiirsel demeyeyim ama daha rafine bir dil kurma çabasında. Kendi damgasını vuruyor dile.
Harika bir özet oldu. Şöyle bir toparlayalım o zaman. Haluk'un Amentüsü, Fikret'in geleneksel din anlayışını reddedip yerine insanı, aklı, bilimi ve ilerlemeyi koyduğu e, radikal bir hümanist manifesto aslında.
Aynen öyle. İnsan potansiyeline, evrensel kardeşliğe, aklın ve bilimin gücüne duyulan sarsılmaz bir inancın ilanı.
Peki bütün bunlar bize ne söylüyor bugün? Yani bu şiirden çıkaracağımız sonuç ne? Nereye varıyoruz?
İşte belki de en kafa yorucu kısım burası. Fikret neye inandığını, akla, bilime, insana, adalete muazzam bir açıklıkla ve tutkuyla söylüyor. Bunda hiç şüphe yok. Ama kaynak metninde işaret ettiği gibi bu inandığı güçlerin, yani aklın ve bilimin, o yüce idealleri hani kardeşlik, adalet, dünyayı cennete çevirme, nasıl gerçekleştireceğine dair çok somut bir yol haritası sunmuyor sanki.
Yani inanıyorum diyor ama nasıl olacak sorusu biraz havada mı kalıyor?
Evet, biraz öyle. Akıl batılı yenecek, bilim dünyayı altın yapacak, tamam ama bunların otomatik olarak daha adil, daha kardeşçe bir dünya getireceğinin garantisi ne? İşte bu soru açıkta kalıyor. Bu da bizi sohbetimizin sonuna gelirken sana yönelteceğimiz bir soruya getiriyor aslında.
Merakla bekliyorum.
Sence Fikret'in o büyük hayali, yani dünyayı insanla cennete çevirme ülküsü sadece akıl ve bilimle gerçekleşebilir mi? Yoksa asıl itici güç Fikret'in hülya deyip yine de bin canla inandım dediği o sarsılmaz idealin, o tutkunun, o inancın kendisi midir? Belki de cevap ikisinin birleşimidir. Bu konu üzerine biraz düşünmeye ne dersin?